Elim geldi, bir şekilde bir şeyler yaptım ama videom kapandı. O yüzden devamını sıra sıra atacağım. Çünkü birleştirmeyi nedense yapamıyorum. Böyle canlar, soğanını bol doğradım. Ciğerlerimi attım. Tuzunu dediğim gibi soğanla bir attım. Şimdi soğanınla beraber, biberlerle beraber şöyle bir kavrulsun. İyice böyle çıtır çıtır. Ondan sonra baharatını atacağım. Patateslerini ekleyeceğim içine. Yanına da bir domates salatası yaparız. Yeriz inşallah. Tekrardan görüşmek üzere.